She's so precious.
Thank you. Hi demek ister misin? Annem, hi.
Günaydın. Bugün Kurban Bayramı. Biz e, burada geçirdiğimiz en güzel bayramı geçiriyor olabiliriz. Çünkü dün misafirimiz geldi. Kızımın dayısı burada. Kızım çok mutlu. <laughs> Arkada kendisi. Kızımın yanına oturdu. Şimdi yolculuk mükemmel olacak. E, Diyanet'in e, bayram namazına doğru yola çıkıyoruz. Bugün çok yoğun bir gün olacak. Vloglayabilirsem vloglamak istiyorum. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi geldik. E, kurmuşlar her yeri. Biz tabii birazcık namaz vaktinde gelebildik. Anca bebekle. Dayısı şimdi bebişimizi sürüyor. Biz de bakalım. Güzel bir bayram geçirmeyi umut ediyoruz ve e, öyle olacağına da neredeyse yüzde yüz eminim. İlk defa hafta sonuna geldi birincisi. O yüzden Mehmet yanımızda. E, ayrıca da şey oldu, dayısı geldi. O da. Benim fındığım insanlarla tanışıyor, konuşuyor aşkım. Heh. Şurada namaz kılınacak birazdan. Şu tarafta çocuklar oyun oynayacak diye düşünüyorum. Şuraya masalar hazırlandı. Hızlı dönmeyeyim. Çaylar hazır. Masalar hazır. Yemekler şu tarafta hazır. Bayrağımız dalgalanıyor. Kızıma hediye almış arkadaşı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Değerli kardeşlerim, kurban sadece kan akıtmak değil, takvaya ulaşma ve Allah'a yakın olma arayışıdır.
Canım.
Günahlarımızdan arınma arayışıdır.
Allah diyorlar anneciğim.
İhlas ve samimiyetle Rahman'a yönelişin sembolüdür.
Balon.
İçimizde var olan, fıtri olan Allah sevgisinin tezahürüdür. Hak yolunda fedakarlığın
Bunları YouTube'da yayınlayabilirim değil mi?
Kısaca bir arabaya gittik. Şimdi geri dönüyoruz. Evet aşkım. Mama yiyeceğiz bebeğim. Şurayı bir dışarıdan genel göstermek istedim. Maşallah bayağı insan gelmişti. Şöyle bir bakın. Şu tarafta erkekler sırası devam ediyor. Çocuklar için zıp zıp almışlar. Şiş, şişme zıp zıp yani. Şuraya erkekler hala devam ediyor.
Ee, balonlar. Biz şuradan şurada bir masada oturuyoruz. Biz aldık yemeklerimizi. Ee, eşlerimiz de alıp bir yer bulup oturacaklar inşallah. Bizim tuttuğumuz masaya ne yazık ki birileri oturdu. O yüzden kaldıramadık da. Neyse. Öyle. Yemeğe devam. Biz şimdi geldik. Buse kuş arabada uyudu. Ee, yukarıya yatırdım. Çok güzel bir bayram oldu. Çok fazla insanları çekmedim çünkü rahatsız olsunlar istemedim. Ee, ama genel olarak birazcık e, yer, hani bazı namazdan, işte yemek dağıtılırken ya da yemek alırken gibi videolar çektim. Biraz da insanları sıralarını falan gösterdim. Bayağı kalabalıktı, bayağı güzeldi. Hep sevdiklerimizi gördük. Uzun zamandır görüşemediklerimizle görüştük. Çok güzel oldu. Ee, bugünün ilk planını böylelikle bitirmiş olduk. Şimdiden sonra artık e, sanıyorum Buse bir, bir buçuk saat uyursa diye umut ediyorum. Bir buçuk saat uyursa ondan sonra bir güzel dinlenir ve e, doğum günü partisi için hazırlanırız. E, bir üstümüzü değişiriz muhtemelen. Oradan geldikten sonra da akşamki üçüncü planımız için hazırlanırız diye düşünüyorum. Güzel bir bayram oluyor kesinlikle. Buse mutlu. Buse'ye bir sürü hediye geldi. Arkadaşlarının anneleri hep hediye almışlar. Ee, güzel bir bayram oldu onun için. Kalabalık gördü, insanlardan çekinmedi, konuştu. Arkadaşlarıyla oynadı, abisiyle, ablasıyla oynadı. Benim için de çok güzel geçti. Ee, devam edeceğiz bugün inşallah. Şimdi tekrardan hazırlandık. Buse bir saat kadar anca uyudu, uyandı. Ee, biz de bir şeyler yedik, içtik. Bahçede biraz düzenleme yaptık. Tekrardan hazırlanıyoruz. Şimdi Buse'nin e, bir arkadaşının bir yaş doğum gününe gidiyoruz. Ee, çok fazla kalmayacağız. Çok uzun kalacağımız bir parti değil ama kısaca şöyle bir partiye uğrayıp hediyemizi bırakıp eve geleceğiz. Tekrar dinlenip hazırlanıp bir başka yere gideceğiz. Dediğim gibi çok yoğun bir gün oluyor ama güzel geçiyor. Ee, yine partiden de biraz vlog video çekmeyi planlıyorum. Biz geldik şimdi. Çok güzel olmuş her şey. Mükemmel. <gasps> That's handsome boy.
Um, you can look in the
Thank you.
And um, I, the only other place out of California that I lived was Tennessee for a year.
Uh-huh. Taiwan yemekleri yaptım. Kayınvalidesi arkadaşımın.
And but my family is most of my family are from Vancouver, B C.
Çok da lezzetli.
I, I was lucky to winter south.
Right.
When I came south, like South Bay,
Tadı çok güzel.
Mm-hmm.
I had to buy them because it's surprisingly more cheap down here.
Çok güzel.
Is it? Oh, what
Yeah.
Bu sefer de garajdan güncelleme yapıyorum. Şimdi bu senin arkadaşının doğum gününden geldik. E, çay demledim. E, bagaja birkaç sandalye, masa bir şeyler attık. E, çay demlenip hazırlanınca termosa aktaracağız ve bu sefer üçüncü planımıza gideceğiz. E, doğum günü partisi çok güzeldi. Yemekler çok güzeldi. Arkadaşlarımızı zaten çok seviyoruz. Abimle tanıştılar. Çok da samimi davrandılar. Çok sağ olsunlar. Ee, ikinci planımız da çok güzel geçti. Çok şükür. Buse de çok mutluydu. Şimdi üstümüzü değiştirdik tekrardan. Buse biraz üstünü batırdı. Ben de rahat değildim. Başka bir şey, bir de akşamüstü için hani farklı bir kıyafet giyindik. Biraz serin olabilir gibisine. Oh, yola çıkacağız. Bu gideceğimiz yer bize çok yakın ee, ve çok sevdiğimiz bir tanıdıklarımız. Ee, inşallah orada çekmeye çalışırım ama daha çok orası biraz daha hani e, yakın, iç içe olacağı için insanları pek çekmeyebilirim. Bakalım nasıl gidecek. Ee, olmazsa akşam zaten e, anlatarak kapatırım bu videoyu. Yine eve geldik. Saat çoktan sekiz, oh, sekiz buçuk oldu. Ee, gittiğimiz yerde dediğim gibi video çekemedim. Çekmek istemedim bahsettiğim gibi daha önce de. Ama çok güzel geçti. Hepsini çok özlemişiz. Yani inanılmaz derecede e, keyif aldık. Sohbetten, onları görmekten, yediğimizden, içtiğimizden her şey muhteşemdi.
Ee, evimize bu senin uykusundan dolayı erken kalktık geldik. Onlar da hala oturuyorlardı. Hatta e, şeyin önemli kısmını kaçıracaksınız falan dediler. Çünkü çocukları sıraya dizip e, el öptürüp hayırlı bayramlar dedirttirip işte para verme falan olacakmış. Ama tabii benim kızımın uyku saati çoktan geçmişti. Biz yedi buçukta kalktık oradan ama saat yedide zaten rutinlerimize başlıyorduk biz. O yüzden dedim ki yarım saat yeterlidir. Çünkü zaten uykusu gelmişti. Kucağıma gelip gelip nen nen diyordu yani. O yüzden kalktık. Çok sağ olsunlar. Her şey çok güzeldi gerçekten. Sohbetleri, muhabbetleri, her şey çok güzeldi. Şimdi eve geldik. Kızı uyuttuk. Zar zor uyuttuk. Çünkü hem uykusu, e, şey olduğu için, işte uykusunun dengesi şaştığı için birazcık, e, huysuzlaştı. Banyoda artık dengesini sağlayamıyordu. Düştü, ağladık. Sonra uyku rutinlerimizi yaparken, uyku öncesi rutinlerimizi yaparken dayısını istedi. Dayısı geldi. Dayısı gelince heyecanlandı. Hoplayıp zıplarken tuttu bu sefer kafasını benim dişime çarptı. Biraz da onun mızmızlandık. Ama çabuk geçiyor tabii bu mızmızlanmaları çok şükür. Sonra da şimdi aşağı indik, bir çay koyduk. Biz de şöyle bahçeye çıkacağız. Ben şimdi bahçedeyim. Onlar da birazdan çay kaynayınca gelecekler. Bir bahçeye çıkıp, e, dinleneceğiz azıcık. Yoğun bir gün geçirdik. Yorgun bir gün geçirdik. E, ama misafirimiz jetlagını çok hissetmedi diye umuyorum. E, çok ona fırsat vermedik çünkü. Yoğun, güzel bir, e, bayram günü oldu bizim için. Buralarda çok nadir bu şekilde yaşayabilmek bayramı çünkü. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, bizim bayramımıza bizimle katıldınız. Ee, bu videoyu izlerken en azından nasıl olduğunu, nasıl bir bayramın ilk günü geçirdiğimizi görmüş olacaksınız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.